Saygıdeğer arkadaşlarım, Amerikancı Burjuva Kürt hareketinin en bilinen, en kıdemli temsilcilerinden Sırrı Sakık İzmir'de demin yani partilerinin eş başkanlarını, Büyükşehir Belediyesi için belirledikleri eş başkanlarını tanıtırken CHP'ye kaybettirmek istediklerini açıkça itiraf etti. Şu videoyu bir izleyelim arkadaşlar.
CHP Genel Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Bunlar bize kaybettirmek üzere diyor, politika yapıyor. Çok doğru söylüyorsun, size kaybettireceğiz. Size de AKP, MHP faşizmine de kaybettireceğiz.
Ne diyor Sırrı Sakık? Evet, CHP'ye kaybettireceğiz diyor. Ama Tayyip'le işi bağladıklarını, anlaştıklarını kamufle etmek için AKP, MHP faşist ittifakına da kaybettireceğiz diyor. Nasıl kaybettireceksin AKP, MHP faşist ittifakına? İstanbul'da seçim mi kazanacaksın? İzmir'de seçim mi kazanacaksın? Adın gibi biliyorsun. Burada İmamoğlu'na kaybettirmek için başta çabalıyorsun. Ama işte bunlar böyle konuşmazlar açık. Bunlar hep yalan, dümen, hile. Bunların işi gücü bu. Bir de AKP, MHP faşizmi diyor. Evet, CHP'yi de bir anlamda aynı kefeye koyarak saldırıyor ve suçluyor arkadaşlar. Bunların Türkiye diye, halk diye bir dertleri yok diyor. Senin var mı öyle bir derdin? Kesinlikle. AKP, MHP ittifakının, o faşist ortacağcı blokun Türkiye diye ne kadar derdi yoksa sizin de aynı oranda Türkiye diye bir derdiniz yoktur. Bu Sırrı Sakık yıllar önce yine Kemalist gençlere Mustafa Kemal'in itleri diye saldırmıştı arkadaşlar. Bu hareket, yani Amerikancı Burjuva Kürt hareketi 40 yıldan bu yana halkların kardeşliği üzerine değil, halkların düşmanlığı üzerine siyaset yapıyor arkadaşlar. Türk ve Kürt halkını ayrıştırıp birbirine karşı düşmanlaştırmak için siyaset yapıyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ne kadar Türk düşmanıysa, Türkiye düşmanıysa Amerikancı Burjuva Kürt hareketi PKK, PYD, Ve Sırrı Sakık da o kadar Türk düşmanıdır, Türkiye düşmanıdır arkadaşlar. Bunların bütün derdi Amerika'nın BOP haritasında kendilerine vermeyi vaat ettiği Kürt illerinin bölünmüş, Türkiye'den ayrılmış kısmını bir an önce ele geçirmek. Orada Irak'taki Barzanistan gibi Kuzeydoğu Suriye'deki PYD, YPG ve Amerika ittifakının oluşturduğu devlet gibi bir kukla Amerikan yörüngesinde Amerika'nın yeni bir petrol bekçisi olacak devlet yaratmak ya. Bir de halktan filan bahsediyor. Ne ilginiz var sizin halkla ya? Tayyip'in ve MHP'nin halkla ne kadar ilgisi varsa sizin de aynen o kadar ilginiz var. Belediyeler yönettiniz Kürt illerinde. Çalıştırdığınız Kürt işçilere, proleterlere, Tayyipgillerin belediyelerinde çalışan işçilerden 1 lira olsun fazla bir ücret mi verdiniz? Bir hak mı tanıdınız? Hayır. Van'da direnişe gitti işçiler. Sizin belediyenizin yaptığı artı değer emek sömürüsüne isyan etmek için içinizde en sosyalist geçilen Aysel Tuğluk grev kırıcılığı yaptı ya, gitti. Bizim önceliğimiz ulusal mücadeledir. Böyle sınıfsal mücadelelerle ulusal mücadelemizi zaafa uğratmayalım. Bu işlerden vazgeçelim diye. Yahu belediyelerinizde taşeronlar yok mu? AKP belediyelerinde olduğu gibi var değil mi? Belediye şirketleri yok mu? Var değil mi? Ne ilginiz var sizin Kürt halkıyla, Kürt proleterleriyle, Kürt köylüsüyle? Siz Kürt burjuvalarının, Kürt ağalarının, Kürt beylerinin, Kürt aşiret reislerinin temsilcisisiniz ve onların çıkarını savunuyorsunuz ya. Bak Sırrı Sakık, eğer 1915'lerde, 18'lerde eğer Kazım Karabekir'in komutasındaki 15. Kolordu olmasaydı ve onun ardından kurulan anti-emperyalist 1. Ulusal Kurtuluş Savaşımızı zafere ulaştıran Kurtuluş Ordumuz olmasaydı bugün Kürt illerinde Kürt halkı yaşamıyor olacaktı. 180 bin kişilik Ermeni ordusu, başlarında Antranik Ozanyan adlı bir cellat var. Kürt illerine olanca güçleriyle ve acımasızlığıyla saldırıyordu. Sadece Van ili ve çevresinde bir ay içinde 30 bin Kürt halkını, Müslüman halkını katletti. Anıları yayımlandı belge yayınlarından. Hani şu Ragıp Zarakolu'nun patronu olduğu yayın evi var ya, oradan açın okuyun bir. Ne diyor orada? Bizim en büyük düşmanımız Kürtlerdir diyor. Ve bütün Kürt illerini Batı Ermenistan olarak, tarihi vatan olarak kabul ediyor kendilerine ait. Bunu hiç aklından çıkarmayacaksın. Ve biz de diyoruz, Türk ve Kürt halkının kardeşlik, eşitlik ve özgürlük temelinde birliğini savunuyoruz diyoruz. İki halk 1071'den bu yana kardeşçe bir arada yaşamışlardır. Bundan sonra da bir arada yaşamalıdırlar diyoruz. Eşitlik, kardeşlik, özgürlük temelinde. Biz gerçek devrimcileriz. Türk halkını ne kadar savunuyorsak Kürt halkını da o kadar savunuruz. Sizin zerre miktarda ilginiz yok Kürt halkıyla. Kürt halkının evlatlarının kanı üzerinden mecliste devran sürüyorsunuz siz. Ballı maaşlarla. Açıkça biz İmamoğlu'na kaybettireceğiz. Başka gücümüzün yettiği illerde de kaybettireceğiz. Böylece AKP'ye hizmetimizi tamamlayacağız. Anlaşmamız üzerine 1 Nisan sonrası da masaya oturacağız. Bunu niye açıklamıyorsunuz? Açıklayamazsınız değil mi? Böyle düzenbazlık yapacaksınız, dümen yapacaksınız, demagoji yapacaksınız. Ya hiç değilse Hüdapar kadar dürüst olun ya. Ne diyor o? Ben Kürt İslam Devleti kuracağım diyor. Açık, net. Siz solcuyu oynarsınız, bilmem neyi oynarsınız, Türkiye'liyi oynarsınız. Türk solu diye de bir şey bırakmadınız ya. Yörüngenize çektiniz, kendinizle birlikte Amerika'nın Miami sahiline götürüp rampa ettirdiniz. Eklediniz. Siyah solu haline getirdiniz. Evet arkadaşlar, Demirtaş'ın ilk açıklamasıyla birlikte yaptığımız teşhis ve öngörü aynen doğrulandı. Zaten Ahmet Türk de Leyla Zana da bunu itiraf etmişti. Onlar daha açık konuşmuştu. Bu işi biz AKP ile çözeriz. Bırakalım CHP ile falan uğraşmayı diye. Sen de aynı şeyi söylüyorsun ama demagogluğuna yaraşan bir meşreple söylüyorsun. Evet arkadaşlar, bunların Türkiye diye, laiklik diye bir dertleri yok. Hiçbir zamanda olmadı. Türkiye ortaçağcı, faşist bir din devletine gitmiş. Umurlarında değil bunların. Yeter ki BOP çerçevesinde efendileri ABD'nin kendilerine vaat ettiği parçayı kapsınlar. Evet arkadaşlar, durum bu. Ve hep Fidel'in yıllar önce öngördüğü hazin gerçek ortaya çıktı. Bunlar Amerika'nın Orta Doğu'daki yeni bir petrol bekçisi olmaya adamışlar kendilerini. Başka hiçbir şeyi gözleri gördüğü yok. İsrail'e kardeş ikinci bir Amerikancı devlet olmaya adamışlar. Amerika'nın tıpkı şu an Barzanistan'da ve Kuzey Doğu Suriye'de olduğu gibi ikinci bir ileri karakolu olmaya adamışlar kendilerini. Bu Demirtaş ve Tayyip işi bağladı ya ve tabi Demirtaş'ın demi de dahil bu bağlamaya. Artık her alanda açıktan Tayyip'le işbirliğine girdi bunlar arkadaşlar. Sadece yerel seçimlerde değil. Bakın, Mimarlar Odası Ankara Şubesi seçiminde 8 yıldır görevde olan Tezcan Karakuş Candan dönemi sona erdi. DEM Parti'ye yakın mimarlar liste çıkarınca AKP adayı yarışı kazandı. 8 yıldır görevde olan Tezcan Karakuş Candan Hanım saf, presiz bir Mustafa Kemalci ve Kuvayi Milliyeci arkadaşlar. Ekibi de öyle. Yönetim kurulu ve avukatları da öyle arkadaşlar. Tayyip'in Atatürk Orman Çiftliği'ni talan ederek, ettirerek oraya getirip orta yere kaçak saray kondurduğunu yargıya taşıdı. Defalarca yargı kararıyla Tayyip'in oturduğu sarayın kaçak ve haram olduğunu, yasa dışı olduğunu, yıkılması, ortadan kaldırılması gerektiğini yargı kararıyla kesin hükme bağladı arkadaşlar. Kaçak saray diye kitap yazdı arkadaşlar. Yasal çerçevesini ortaya koydu ve kazandığı davaları anlattı. Kesin hüküm var. Kaçak yıkılması gerekir. Ama bu Tayyip ve avanesi 22 yıldan bu yana hep söyleye geldiğimiz gibi ne anayasa dinliyorlar, ne kanun, ne yargı bıraktılar, ne ahlak, ne ekonomi, ne eğitim, hatta ne ordu yönetimi, ne istihbarat. Tüm laik cumhuriyetin kurumlarını çökerttiler. Mustafa Kemal'in halkımıza emaneti olan orman çiftliğini de talan ettiriyor arkadaşlar. Hem kendisi kaçak sarayı oturtuyor ortasına, hem de Amerikan Büyükelçiliğine orada gelip yeni yerleşke bina yapmasına izin veriyor arkadaşlar. Bir de kocaman Amerikan Büyükelçiliği yapılıyor. 54 bin metrekarelik bir alanı da Amerikanlara verdi. Böylesine hain biri bu. İşte Tezcan Hanım yıllardır mücadele verdi bu Tayyip'in yaptığı yasa dışı işlere ve Atatürk Orman Çiftliği'nin talanına karşı ve hep kazandı. Ve bu Demirtaş ve Demir'in ihanetiyle yönetim Tayyipgillere devredilmiş oldu. Tezcan Karakuş Hanım 807 oyda kalmış arkadaşlar. Tayyip'in adayı Derya Başyılmaz 1033 oyla birinci olmuş. Bu DEM ve çevresindeki yani TİP'in, EMEP'in, SODAP'ın, Maocu grupların, Enver Hocacı grupların oluşturdukları blokta 433 oy almış. Tabi bunlar kazanamayacaklarını atları gibi biliyorlar. Ama ayrı liste çıkarıp bu kadar asılarak seçime oy alınca doğrudan bunun nasıl bir sonuca yol açacağını da çok iyi biliyorlar. Yani yönetimi Tayyip'e devretmiş olacaklar. Ülkemize, halkımıza, Kuvayi Milliye'yi ve Mustafa Kemal'e ihanet ederek Tayyip'e ilk hizmetlerini böylece sunmuş oldular. Tabi Tayyip de bu ihanetin haberini önceden aldığı için seçime iyi hazırlanıyor. Bakın ne diyor Tezcan Hanım. Mimarlar, Mimar Kemal Ortaokulu'nda yapılan seçimlerde daire başkanlarının kamuda çalışan mimarlara baskı yaptığı, sponsorların desteğiyle otobüslerle delege taşındığı öne sürüldü. Tezcan Karakuşcan'dan seçimde Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin demokratik ortamına yakışmayan müdahaleler yapıldığını savundu. Candan, iktidar Mimarlar Odası Ankara Şube'yi almak için liste çıkardı. Kamudaki daire başkanları mimarlara baskı yaptı dedi. Evet arkadaşlar, bunlar açıkça artık Tayyip'le açık ve kesin ittifaka girdiler. Yine bugünün gazetesi, biraz önce aktardığım dünün gazetesiydi Salı'nın. Demirtaş ve Dem'in İstanbul Büyükşehir Başkan adayı için önerdikleri Meral Danış Beştaş açıklama yapıyor. Ortam oluşursa AKP ile görüşürüz. DEM Parti İstanbul Büyükşehir Eş Belediye Başkan Adayı Meral Danış Beştaş, 31 Mart yerel seçimlerinden sonra yeniden çözüm süreciyle ilgili bir ortam oluşması halinde AKP hükümeti ile görüşebileceklerini söyledi. Tabii biz işi bağladık. 1 Nisan'dan itibaren masaya oturacağız demiyor. Şimdiden böyle ortam oluşursa bilmem neyle bilmem ne diyerek böyle yani zemin hazırlıyor arkadaşlar bu açıklamalarda. Biz hesabı yaptık, bitirdik, işi bağladık demiyor. Hep söyleye geldiğimiz gibi ya. Yani bu Beştaş'ın, Demirtaş'ın, bu Tayyip'in Özlem Zengin'inden, Pelikan Kraliçesi'nden, Bekir Bozdağ'ından ne farkı var ya insan kalitesi yönünden? Zerre farkları yok bunların arkadaşlar. Ama bir ortak paydaları var. Kuvayi Milliye, Laik Cumhuriyet, Mustafa Kemal İnönü geleneği düşmanlığı arkadaşlar. Bu ortak paydalarıdır. Türkiye Orta çağcı faşist bir din devletine doğru hızla götürülüyormuş, yuvarlanıyormuş. Umurlarında değil bunlar. Hep söyleye geldiğimiz gibi. Laiklikte, demokraside hiç ilgilendirmez bunlar arkadaşlar. Bir diğer ortak özellikleri de doğrudan her ikisinin de Amerikan yapımı, Amerikan hizmetkarı ve Amerikan kuklası olmaları arkadaşlar. O bakımdan kolayca anlaşıyorlar. İşte böyle bunlar arkadaşlar. Şimdi de olanca güçleriyle çalışarak dün anlattığımız gibi Sırrı Sakık'ın da açık ifadelendirdiği gibi başta İstanbul gelmek üzere CHP'ye kaybettirmek, Tayyip'e ve avanesine kazandırmak için ellerinden gelen bütün imkanlarıyla çalışacaklar bunlar. Böylesine büyük hizmette bulunacaklar ki 1 Nisan sonrası bakın bizim bu hizmetlerimiz sayesinde siz şu illeri, şu ilçeleri CHP'den aldınız diyecekler. Evet arkadaşlar, maalesef böylesine kara günlerden geçiyoruz. Dedik ya, Tayyip ordunun yönetimini de ele geçirdi diye. Yine işte dünün sözcüsünün aynı sayfasında, yani Mimarlar Odası'nın haberini veren sayfanın altında Jandarma Genel Komutan Yardımcısı Korgeneral Halis Zafer Koç'un makamında Menzil Cemaati'nin önemli isimlerinden Reşit Seydaoğlu ile görüşmesi tepki çekmişti. Gördünüz mü arkadaşlar işte? Menzil tarikatının şefiyle yan yana. Kim bu? Jandarma Genel Komutan Yardımcısı arkadaşlar. Genel Komutan da aynı biliyorsunuz. Genelkurmay Başkanı da aynı. Kara Kuvvetleri Komutanı da aynı. Ordunun tepesini tuttu. Ama tabanı hala Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliye gelenekli genç subaylarla dolu ordumuzun. Şimdi orayı da artık boşaltmak, değiştirmek, dönüştürmek istiyor. Dedik ya, hedefi belli. Orta çağcı faşist bir din devleti kurayım. Ben onun saltanatı, halifesi olayım. Ömür boyu kaçak sarayımda oturayım. Yerime de veliahtımı seçeyim. Benden sonra o devralsın. Sultanlığı, şahlığı, padişahlığı. Böylece hiç kimse bizden hesap soramasın. Hesabı bu. Ama bu hesap fiyaskoyla sonuçlanacak arkadaşlar. Bunlar elinde sonunda hain atalarının, Vahidüddinlerin, Damat Feritlerin, Mustafa Sabrilerin, Dürüzade Abdullah'ların yaşadığı hezimeti yaşayacaklar. Bakalım onlar gibi İngiliz, Amerikan zırhlılarına binip kaçabilecekler mi ülke dışına? Tayyip işte onun da hazırlığını yapıyor. Kamudan aşırdığı yüz milyarlarca dolarlık serveti hep yurt dışındaki dost bulduğu müttefik Edindiği ülkelere istifliyor, zulalıyor oraları arkadaşlar. 13 uçaklık filoyu da onun için tutuyor. Baktı devriliyor, onlardan en güvenlisine binip kaçacaklar oralara. Evet, hesapları bu ama bu hain hesap tutmayacak. Kalın sağlıcakla.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.